Hepimiz boşandık, soru kalmadı. Ah, hiç beni manipüle edemezsin. Daha boşanmayanlarınız var. O kadar iyi biliyorum ki öyle pusuda bekliyor, soru sormuyor. Çünkü soru sorarsa, herhangi bir soruyu sorarsa. Mesela işte stres var, meditasyon terapisi var mı? İşte ne bileyim sabahları daha nasıl uyanabilir? Bunu bile sormuyor. Çünkü cümle içinde boşan lafını geçireceğimi bildiği için arada tetiklenir de kalkar gider boşanır diye bana soru sormayanlar var, izleyenler var, böyle öyle bakanlar var. Pusuya sınmış, sinmiş, hiç uzaktan takip edenler var. Beni uzaktan takip etmeyin. Beni yakından takip edin. Bana yazın. Duygularınızı belli edin. Boşanma arzunuzu bastırmayın. O da ne yapar? Öfke yaratır. Anlatabiliyor muyum? OKB olursun. Dip köşe temizlersin. Bastırma o duygunu. Yaz bana. Arada boşanmayanlar var. Yemin ederim kırılırım, dökülürüm ha. Üzülürüm. Yapma öyle şeyler.